Yüzde doksan dokuz Müslümanım diyen bir ülkede kesinlikle bu olmaması gerekir.
Bu çıkardıkları yasa yanlış bir yasa, ben kendi takdirimle söylüyorum.
Türkiye'nin son zamanlarda en büyük sorunlarından biri de genç yaşta evlilik mağdurları oldu. Devletin izni ve ailenin rızası olmasına rağmen binlerce erkek cezaevine konulup mağdur edildi. Tabi burada sadece mağdur edilen erkekler değil, arkalarından bıraktıkları eşleri ve çocukları da oldu. Bizler de bu konuya dair mikrofonlarımızı halka uzatıp cevapları birlikte dinleyelim.
Bu kesinlikle çok yanlış bir şeydir. Bu Müslümanlar arasında İslam ülkesinde yüzde doksan dokuz Müslümanım diyen bir ülkede kesinlikle bu olmaması gerekir. Lisede sevgili yapmak, küçük yaşta sevgili yapmak, her türlü ahlaksızlık yapmak e, uygundur ama evlilik sadece Müslümanlar arasında sadece evlilik e, uygun değildir diye şu anda yani adam on sekiz yaşından önce evlenirse cezaevine giriyor ama on sekiz yaşında her türlü affedersin ne mahremiliğin her türlü şey yaparsa hiçbir ceza şeyi e, müeyyidesi yoktur. Bu bizce kesinlikle yanlıştır. Bu bir an önce affedilmesi lazım çünkü bu karşılıklı bir sevgi, bir e, e, saygı ve bir anlaşma çerçevesinde bu evlilik yapılmış. Bence devlet bir an önce bu yanlıştan vazgeçmesi lazım. Onlara af çıkartması lazım.
İnsanları cezaevine koymaktansa yani resmi yaşları neyse o yaşa geldikten sonra nikahlarını tazelemeleri daha iyidir cezaevinden atmaktansa. He, yuvayı dağıtan bir insana da artık ne güvenebilirsin. E bunu yapan ister devlet olsun, ister yasa olsun, ister hükümet olsun, bunun altından kalkamaz.
Bu çıkardıkları yasa yanlış bir yasa, ben kendi takdirimle söylüyorum.
Abi şimdi kelimeler bile onun yanında yani sıfatsız kalır. Yani bu böyle bir mantık ben hayatımda ilk defa, şimdi ilk defa senden duydum. Mantıksız bir şey yani, yok genç yaşta evlenip de cezaevine atılan insanlar olmaz yani abi ya. Büyüklerimize sesleniyoruz. O genç mağdurları mağdur etmesin, derhal bıraksın bence.
Onların bırakılmasını isterim çünkü sonuçta suçlarının ailesine yansımasını istemem. Çocuklarının daha iyi bir geleceğe sahip olması için onların bırakılması bence toplum için daha iyi bir şey olur.
Biz bunu İstanbul Sözleşmesi'ne bağlıyoruz. Vicdanı sızlıyor ve hiçbirimiz bunu asla kabul etmiyoruz. Bu toplum, bu İslami toplum, bu coğrafya bunu hak etmemiştir. Demek o çare değildir. Onu hemen ortadan kaldırılmalı. on beş, on altı, on yedi yaşında evlendi. Şu anda biri cezaevinde, o genç bayan da bir çocuğuyla, iki çocuğuyla veya çocuksuz olarak babasının evinde mağdur olarak. Bunun neticesi toplum şu anda fazlasıyla ama fazlasıyla menfi olarak şu anda onun acısını çekiyor. Bunu bir an önce, bir an önce değil, bu gece hemen kaldırılmalı. Kaldırılmadığı sürece daha da toplum maalesef altına böyle bırakılmış bir dinamit olarak artık sonumuz nereye gideceğini hiç belli değil.
Yani genç evlilik mağduriyetiyle alakalı eğer bunlar evlenmişlerse, aileler de bunu uygun görmüşse bu evliliği, kişiler de bunu uygun münasip görmüşlerse, yani bu herhangi bir üçüncü şahıslar tarafından eğer böyle bir şikayet dile getirilmiş ve devlet de onlara bir hapis müeyyidesi uygulamışsa bu uygun değildir.
Yani bence suçlu onlar değil, suçlu bu yasayı çıkaran.
Bu yanlış bir şeydir. Devletin bir an önce buna el atıp eski sisteme geri dönmesi lazım. Yani bu İstanbul Sözleşmesi diye, Ankara Sözleşmesi diye adı altında Avrupa'nın, daha doğrusu Haçlı memleketin bize dayattığı bir takım şeylerdir. Bundan vazgeçip dine uygun evliliklerin yapılması daha uygundur.
Genç evlilik mağdurları ile ilgili. Ee, benim bildiğim devlet bu konuyla alakalı bir yasa çıkartırdı. Ee, geçmişte on sekiz yaş altı evlenenler oldu. Ee, bundan dolayı devlet İstanbul Yasası gibi diye bir şey çıkartırdı. Galiba bu sizin söylendiğiniz de bunun için, e, içini alıyor. Şimdi abi bunlar geçmişte evlendiler. E şimdi devlet diyor ki diyor ben bir yasa çıkartmışım. Bunlar suçtur diyor. E abi bunlar geçmişte evlendiler. Şimdi bundan dolayı bir sürü abilerimiz cezaevinde. Çocukları dışarıda. Yani çocukları benim için yetim öksüz. Değişen hiçbir şey yok. Devlet bence bu yasayla alakalı yeniden bir karar almalı. Çünkü bu mağduriyeti gidermeli abi. Yani bu yasa daha doğrusu şimdiden bu saatten sonra olmalı. Geçmişi kapsamamalı.
E çok yanlış buluyorum bunu. Yani insanlar, bizim de tanıdığımız mesela bir sürü insan mağdur edilmiş. Yani daha önceden e, babalarımız, dedelerimiz mesela erken yaşta evlenmiş. Onlarda hiçbir sorun yaşanmamış yani. Yani bu yasalarla insanlar daha kötü yollara teşvik ediliyor şu anda. Gençler özellikle.
Maalesef yanlış görüyorum. Kanunlar olmasa da insanlar Müslüman olan bir devlette yaşıyoruz ve İslam'a göre yaşamamız gerekirken, hani İslam'a göre yaşamış insanlar şu anda suçlu bulup da hapse atmaları, suçlu görmeleri yanlıştır.
Şimdi toplumdaki sosyal denge aile kavramı olması gerekiyor. Yani toplumu ayakta tutan aile kavramıdır. Bütün toplumlarda aile kavramı çok önemlidir. Uygulanmış olan durum yanlış bence. O mağduriyetin giderilmesi gerekiyor yani. Daha önce evlenip cezaevine konulan gençler için. Onlar bence sosyal bir düzey altında aile ortamlarına kavuşturulmalı gerekiyor diye düşünüyorum.
Genç evlilik mağdurlarıyla ilgili mikrofonlarımızı halka uzattık. Halk yetkililere seslenerek bu mağduriyetin acilen giderilmesi gerektiğini ifade etti.